Gardiyanlar, gardiyanlar geliyor.
Kendine bir yer bul. Burası bir geçiş yeri. Kimileri gelip bir müddet burada kalırlar. Sonra da her şeylerini toplayıp giderler.
Yardım edin, yardım edin, öldürecek beni. Yardım edin, yardım edin. Beni öldürecek, beni öldürecek. Yardım edin, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Aa! Aa! Aa!
Sen karışma genç.
Aa!
Neden müdahale etmiyorsunuz?
Buna gerek yok. Şimdi biter.
Ben, lütfen, ben sana ne dedim ki?
Evet, bitecek. O zavallı ve güçsüz adam ya ölecek ya da yaralanıp sakat kalacak.
Lütfen vurma, lütfen.
Öldüreceğim seni.
Heyecanlanmanı hiç mi hiç tavsiye etmem. Öyle ya da böyle insanlar ölürler.
Yardım edin, yardım edin. Beni dövmesine izin vermeyin. Yardım edin, yardım edin.
Öldüreceğim.
Yardım edin. Yardım edin. Ah! Yardım edin. Ah! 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 Ah!
Bu kavgaya bir son verin. Onu daha fazla dövmeyin.
Sen karışma. Yoksa onun yerine seni döver.
Beni dinle. Büyüklerin işine burnunu sokmamalısın.
Yeter. O sizin darbelerinize dayanamaz.
Hiç kimse benim darbelerime dayanamaz.
Sen karışma. Kendi işine bak.
Bunlar insan. Nasıl karışmayayım? Kesin artık. Son kez söylüyorum. Bu kavgayı bitirin.
Sen ne dedin?
Bu kavgayı bitirin dedim.
<laughs> Atlara nal vuruyorlardı. Sivrisinek de gelip ayağını kaldırdı. <laughs> Bırak!
Sakin ol.
Bırak!
Sakin ol.
Bırak! Bırak beni!
Sakin ol.
Elimi bırak!
Sakinleştiğinde seni bırakacağım.
Bırak!
Kavgayı sürdürmemen koşuluyla seni bırakırım. Sakin ol.
Bırak beni!
Sakin ol. Seninle kavga etmek istemiyorum.
Ama ben istiyorum.
Bu kadar yeter.
Cesaretin varsa vur.
Seninle kavga etmek istemiyorum.
Hadi vur dedim bana.
Bu kadar yeter.
Cesaretin yok mu yoksa?
Sakinleştiysen yeter artık.
Sana tutuklularla kavga etme demiştim. Gelir gelmez başlamışsın.
Ben kavgayı önlemek istedim. Kavga etmedim.
Efendim, eğer bu genç adam olmasaydı ne, Nefer Kiptah beni öldürecekti efendim.
Peki siz burada niçin duruyorsunuz? Tutuklular birbirlerini parçalıyor ama siz seyrediyorsunuz. Ama bundan böyle zindanda kavga edenler kendilerini tam yüz kırbaca hazırlasınlar. Ninefer Kiptah kavgayı başlattığı için yüz kırbaç, Yüzarsife'de elli kırbaç vurun.
Bu darbelere nasıl dayanıyor böyle?
Dayanıklı biri olmalı. Görmedin mi? Nilüfer Kiptanilerini nasıl da sımsıkı tutmuştu.
Ama bu hiç adil değil. Ceza almaması gerekiyordu.
Yeter. Elli oldu. Onu çözün.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Sen beni kurtarmak için hayatını tehlikeye attın. Sen olmasaydın beni öldürecekti. Sana minnettarım. Sana minnettarım oğlum.
Biz insanız. Birbirimize yardım etmeliyiz. Benim vazifem sizleri korumaktır.
Yeter. Onu hücreye kapatın.
Senin adın ne? Ne iş yaparsın? Burada ne arıyorsun? Nasıl düştün buraya?
Mısır halkı bana Yuzarsif diyor. Bu sabaha kadar Potifar Hazretlerinin vekil harcıydım. Efendilerimin buyruğuna itaat etmediğim için zindana atıldım. Öteki sorunuz neydi?
Sen bu yaşta Mısır Azizi Potifar'ın vekil harcı mıydın?
Nineferkiptah zindanda üstünlüğünü korumak için sürekli bizi dövüyor. Zorbalık ediyor. Kidamen onu birçok kez cezalandırdı ama o yine de zorbalık ediyor bize. Sürekli dövüyor bizi.
Bugün ilk kez senden unutamayacağı bir cevap aldı.
Ben onu tanıyorum. Potifar'ın saray muhafızlarındandı. Zindanın onu düzelteceğini sanıyordum. Ancak
Zindana adeta bir kahraman gibi gitti. Peki ya pişman olmazsa ne olacak?
Acele etmeyin efendim. Karar vermek için daha çok erken. Birkaç gün sonra özgürlüğün ve sarayın kıymetini anlayacaktır efendim.
Gittiği gün zincire vurulmuş birinden çok zincirinden kurtulmuş birine benziyordu. Umarım bu oyunumuz bir sonuç verir. Aksi takdirde sana yapacağımı bilirim.
Rabbim, Yusuf meşakkat ve sıkıntılara boğulmuş. Ona yardım et. Ben seni kaybetmemek için özgürlüğümü feda ettim. Rabbim, zindanın ve işkencenin zorluğunu bana kolaylaştır. Bana dayanma ve direnme gücü ver. Rabbim, Potifar ve Züleyha benim için çok zahmet çektiler. Ben onları affettim. Sen de onları affet. Züleyha'yı kendisi için kurduğu çeşitli zindanlardan kurtar. Onu doğru yola ulaştır.
Sen daha önce saray muhafızı mıydın?
Sen nereden biliyorsun?
Bu genç seni tanıyor.
Ben seni tanıyor muyum?
Niçin doğru yola girmiyorsun? Niçin hata ve kötülük yapmaya devam ediyorsun? Küçükken yaptığın hırsızlıklara tanık olmuştum. Büyüdükten sonra da zorbalıklarına tanık oldum.
Sen kimsin? Beni nereden tanıyorsun?
Ben seni zindana yollayan çocuğum. Potifar'ın sarayını, saray hazinesini hatırlıyor musun?
Seni hiç unutmadım. Senden intikam almaya and içmiştim. Ve alacağım. Kendine dikkat et.
Senden korkmuyorum ancak bu hatalı yola devam edersen kendini helak etmenden korkuyorum.
Mesele nedir?
Önemli değil, eskiden benimle Ninefer Kiptah arasında geçen bir macera diyelim. Onlar kim? Suçları ne? Neden hücreleri ayrı?
Bilmiyorum. Dün getirdiler. Suçları ağır olmalı.
Pek de kötü insanlara benzemiyorlar.
<laughs> Sürekli birbirleriyle didişiyorlar. Nedenini bilmiyorum.
Eşlerimiz, çocuklarımız ne olacak?
Korkak herif!
Çek elini üzerimden.
Başına ne gelse azdır. Beceriksizliğin olmasaydı Amon Hutep şimdi ölmüştü. Biz de çok iyi yerlere getirilecektik. Büyük servetler elde edecektik.
Sence bizim başımıza ne gelecek?
Ben fazla endişelenmiyorum. Biz Amon Hutep'i öldüremedik, başkaları öldürecek. Kurtulacağız. Bundan eminim.
Demek senin yarıda bıraktığın işi tamamlayacak kimselerin var ha? Söylesene kim onlar? Bak onların adlarını vermelisin ki buradan bir an önce kurtulalım.
<laughs> Ne kadar safsın. Aptal! Biz söyleyecek bir şeyimiz olmadığı sürece yaşarız. Ama konuşursak da işimiz biter. Ben buradan kurtulacağıma inanıyorum. Ancak bir korkak hain olarak senin kurtuluşun yok. Buna izin vermeyeceğim. Asla, asla izin vermeyeceğim.
Bence saf olan sensin. Seni kandırmışlar. Şimdiye kadar kimse gelip seni sordu mu ha? Söyle bakalım.
Kes İnarus, kes! Ben onlara güveniyorum. Onlara güveniyorum. Evet evet, güveniyorum. Merak etme, bize yardım ederler. Bize yardım edeceklerinden eminim.
Efendim, ne yazık ki ne Amonhotep'e ne de ailesine bir şey olmuş. Efendim, Apopis'ten hiçbir haber alamadım.
Apopis'in kaybolduğundan emin misin?
Evet efendim. Sanki yer yarılmış, içine girmiş gibi.
Her yeri aramalısınız. İşe önce saraydaki zindanlardan başlayın. Eğer tutuklandıysa her ne pahasına olursa olsun konuşmamalı. Onu bulduğunuzda sonsuza kadar susmasını sağlamalısınız. Amon Hutep onun canına kastettiğimizi anlarsa nasıl bir kıyametin kopacağını anlatmama gerek yok herhalde. Bize karşı bir hareketlenme olmazsa kimsenin olup bitenden haberi yok demektir. Anladın mı? Başka bir ifadeyle Apopis tutuklanmışsa da henüz konuşmamıştır. Anladın mı?
Endişelenmeyin efendim. Yerin dibine de girse, göğün üstüne de çıksa onu bulacağım.
Mimisabu.
Ah, buyurun efendim. Benden ne istemiştiniz?
Bunun içinde ne var?
Yüzarsif için biraz öteberi hazırladım efendim. Ona vereceğim.
Bunu da baş gardiyana ver. Ona selamımı ilet. Ayrıca Yuzarsif'e iyi bakmasını ve zindan işlerinin iyileştirilmesi için ondan yararlanmasını söyle. Genç olmasına rağmen deneyimli ve bilge bir insan olduğunu söyle ona.
<laughs> Baş üstüne efendim. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.